Kendini bulmak için ormanda kaybolan kız. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda sabahları sislerin çan sesi gibi çınladığı, akşamları yıldızların toprağa düşecek kadar yaklaştığı bir köy varmış. Bu köyde Mina adında bir kız yaşarmış. Onun gözleri gün doğumunun maviliğini taşırmış ama Mina kendini görmeyi pek sevmezmiş. Diğer çocuklar koşar, bağırır, gülerken o sessizce kenarda otururmuş. Niye mi? Çünkü kendi sesini sevmezmiş. Adımlarını yavaş bulurmuş. Saçlarını dağınık, bedenini eksik, duygularını fazlalık. Kendisini hep bir başkasına benzetemezmiş. Her gün biraz daha içine kapanır, biraz daha solarmış. Bir gün köydeki çocuklar ona bir şey söylemiş. Kendine hiç güvenmiyorsun. Zayıfsın. Bu cümle onun kalbini kırmış ve o kırıkla ormana doğru yürümüş. Belki de kaçmış. Belki de aramış. Ama kesin olan bir şey varmış. Mina kendini ilk kez kaybetmek üzereymiş. Mina ormanın kapısına geldiğinde gökyüzü griymiş. Ağaçlar rüzgarlarla konuşuyor, yapraklar titriyormuş. Ama orman ona korku değil, tuhaf bir sıcaklık vermiş. Gel, dinle. Burada kendini bulacaksın. Fısıltılar, gerçek gibi, rüya gibi. Mina içeri girmiş, toprak yumuşak, hava serinmiş. Bir süre yürümüş. Sonra bir açıklığa varmış. Gökyüzü pembe, dünya suskunmuş. Tam o anda bir baykuş çığlığı duyulmuş. Karanlık iyice bastırdığında baykuş dalın üzerinde belirivermiş. Gözleri altın renginde yanıyormuş. Mina, demiş baykuş, sana ilk soruyu sorayım mı? Konuşabiliyor musun? Bu ormanda herkes konuşabilir ama herkes duyulmaz. Duyabilen yalnızca gerçekten arayanlardır, demiş baykuş. Mina ürpermiş. Ne soracaksın? Sen kendini neden bu kadar sessizleştirdin? Mina utanmış. Sesimi sevmiyorum. Duyulmaya değmez gibi geliyor. Baykuş kanatlarını açmış. Sesini sevmiyorsan onun gerçek tonunu hala bulamamışsındır. Sesi çirkin yapan onu saklamaktır. Mina içinden ben beni saklaya saklaya böyle oldum işte demiş. Baykuş devam etmiş. Orman seni yargılamaz ama sana kendini gösterir. Bu söz yolculuğun ilk kapısını açmış. Mina yürüdükçe gölgeler büyümüş. Küçük turuncu bir tilki belirivermiş. Tilki çevikçe yaklaşmış. Niye bu kadar temkinsiz yürüyorsun?
Çünkü hep hata yaparım diye düşünüyorum, demiş Mina. Tilki kahkaha atmış. Ben hatalarım sayesinde hayatta kaldım. Düşmeden atlayamazsın. Yanılmadan öğrenemezsin. Sonra eğilip fısıldamış. Bu orman seni düşürmez ama seni ayağa kaldırır. Mina ilk kez kendi hatalarına kızmamayı düşünmüş. Gökyüzü kararmış, yağmur başlamış. Mina koşmuş, kaçmış, saklanmış. Ama sırılsıklam olurken fark etmiş. Hızlı değilim, yine geride kaldım. O sırada bir ses. Geride kalmak bazen en güvenli yerdir. Karanlıkta bir kaplumbağa belirmiş. Yağmur damlaları kabuğunda dans ediyormuş. Niye acele ediyorsun? Demiş kaplumbağa. Yağmurdan kaçınca korunacağını mı sandın? Mina şaşırmış. Yavaşım diye utanıyorum da biraz. Kaplumbağa gözlerini kapatmış. Doğa hızlıları değil, ritmine sadık olanları korur. Zaman senin düşmanın değil, senin yol arkadaşındır, demiş. Ormanın içi iyice sessizleşmiş. Aniden bir gölge belirmiş, bir kurt. Mina korkuyla geri çekilmiş. Bana, bana zarar verir misin? Kurt başını eğmiş. Irkım yüzünden herkes benden korkar ama ben yalnızca kendimi korurum. Ben kendimi koruyamıyorum, demiş Mina. Kurt gözlerinin içine bakmış. İnsanlar seni incitiyorsa bu senin yanlış olduğun anlamına gelmez. Sınır koymak vahşilik değildir. Yalnızca hakikattir, demiş. Sabah olduğunda bembeyaz tüylü bir geyik belirmiş. Sessiz, zarif. Mina, demiş. Kendini hiç görünmez hissettiğin oldu mu? Elbette, kimse beni fark etmiyor, demiş Mina. Geyik gözlerini kırpmış. Ben de ormanda görünmem çoğu zaman. Ama görünmemek eksiklik değildir. Görünür olduğun anın kıymetini bilirsen güçlenirsin, demiş. Mina ormanda yürümeye devam etmiş. Bir göletin yanına gelmiş. Gölette kurbağa zıplamış. Bak bana, çirkin olduğumu söylerler ama benim umurumda mı? Demiş kurbağa. Mina gülmüş. Hiç utanmıyor musun peki? Kurbağa, niye utanayım? Çirkinlik başkasının gözündedir. Benim bedenimde değil. Sonra kurbağa suya bakmış. Güzellik senin kendinden utandığın yerde kaybolur, demiş. Gecenin ilerleyen saatlerinde yaşlı bir kaplan belirivermiş. Yorgunmuş ama bilgeymiş. Mina, sen kendini başkalarının bakışında aradıkça yoruluyorsun. Peki kendimi nerede bulacağım? Demiş Mina. Kaplan gür bir sesle. Kendinde.
Mina bu cevabı duyunca çok heyecanlanmış. Yürümeye devam etmiş. Yürürken ateş böcekleri yolunu aydınlatmış. Her biri minik bir ışıkmış. Birlikte koca bir gökyüzü gibi dolaşıyorlarmış. Mina ağlamış. Ben de böyle olmak istiyorum. Küçük ama önemli. Ateş böcekleri fısıldamış. Küçük ışıklar da yolu buldururlar sana, demiş. Mina bir açıklığa varmış. Tüm hayvanlar sessizce onu izliyormuş. Horoz, kaplumbağa, kurt, geyik, tilki, kaplan, kurbağa, serçe, baykuş, hepsi. Mina gözlerini kapatmış. Orman bir anda konuşmuş. Diğer canlıların hiçbirinde utanma yoktur. Utanmayı icat eden tek canlı insandır ve kendini kabul etmediği sürece acı çeker. Bu söz yüreğine ağır ama gerçek bir taş gibi oturmuş. Ve o anda Mina kendi içine bakmış ve ilk kez kendini saklamadan fısıldamış. Ben böyleyim ve böyle de değerliyim. O anda orman ona son bir sır fısıldamış. Orman sana şunu öğretti Mina. Kendini sakladığın sürece küçülürsün. Varlığını kabul ettiğinde ise dünya seni tanımaya başlar. Doğadaki hiçbir canlı kendini yargılamaz. Umarız ki insanlar da artık kendi ışıklarını keşfetmeye başlar. Ve Mina artık hem ormanda hem kalbinde aydınlığa kavuşmuş. Köyüne geri dönmüş.